Herkese iyi günler. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Başlamadan önce bir beğeni bırakmayı unutmayın ve bu kanala abone olmadıysanız aşağıdaki kırmızı düğmeye tıklayın. Bugünkü konumuz nasıl hızlı bir şekilde para kazanmaktır. Kafanıza bunu sokun. Hemen para kazanmak istiyorsanız hemen harekete geçmeniz lazım. Yani önce bir düşünün. Kendinize bir proje yaratın. Yani düşünmeden hareket etmeyin. Ama bugüne kadar bana göre en iyi iş yapmak yeri internettir. Niye? Çünkü internetten bir iş yapmak fazla para gerekmiyor. Bazen hiç para gerekmiyor bile. Ve bunun avantajı, denediğiniz bir şey çalışmıyorsa fazla masraf çıkartmadan başka bir şey deneyebilirsiniz. Ve niye interneti seçmek? Size bir örnek vereyim. Diyelim ki Türkiye'de bir mağaza açtınız. En fazla mağazanıza kaç tane müşteri gelebilir? Tabii ki yaklaşık 80 milyon, yani Türkiye'nin nüfusu. Ama internetten bir iş yapsanız milyonlarca müşteriniz olabilir. Çünkü insanların %90'ı internette kullanıyor. Ve demek ki internetten çalışmak para kazanmak için şanslarınız çok yükselir. Ve daha büyük hedefleriniz de olur. Benim bir arkadaşım var, 20-21 yaşında. O ayda yaklaşık 100 bin euro yapıyor. Ve siz şu an rahatça internetten aylık 10.000 TL yapabilirsiniz. Yeter ki motivasyonlu olun, pes etmeyin ve başlamadan önce belli bir strateji kullanın, yoksa çok para kaybedebilirsiniz. Bugünkü videomuz bitmiştir. Bir günde bir işten ne kadar kazandığımı bilmek istiyorsanız aşağıdaki linke gidebilirsiniz. Ve bir dahaki videoya bekliyorum size. İyi günler.